Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. TT serimizin bir diğer videosuyla beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bize bir güç kartı göndermiş. Bu kartın onarımını gerçekleştireceğiz. Kartımız bir lazer cihazına ait güç kartı. Arızası ise hiçbir şekilde lazer ünitesine enerji sağlamıyor. Kartın üzerinde fiziksel inceleme yaptığımız zaman şu şekilde fiziksel olarak hasarlı parçalar tespit ettik ve bunları yerlerinden söktük. 2 adet direnç ve şu şekilde bir adet LED arızalı olarak tespit ettik ve yerlerinden söktük. Onun haricinde kart üzerinde herhangi bir hasarlı parça görünmüyor. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı kartlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Kartı şöyle kabaca tanıtmak istiyorum. Şu kısımda bir NTC yer alıyor. Devamında güç girişimiz var. Buradan NTC üzerinden 2 adet kondansatörümüz şarj oluyor. Şurada bir adet köprü diyotumuz var. Buradan AC voltaj geliyor. Köprü diyotta DC'ye çevrildikten sonra kondansatörlerin simetrik olarak şarj olması sağlanıyor. Burada simetrik besleme kullanılmış. Yani kondansatörler birbirine seri bağlı şekilde. Kartı ikiye ayıracak olursak sol kısım lazer ilgilendiren kısım, sağ kısımsa kontrol ünitesini ilgilendiren kısım. Sola baktığımız zaman burada bir trafo görüyoruz. Burada bir bobin görüyoruz. Yine burada soğutucuya bağlı MOSFET ve diyotlar görüyoruz. Yine bir adet de üzerine baktığım zaman sıcaklık ölçmek için koyulmuş bir parçayı görüyoruz. Burası lazerin ışık vermesi için gerekli olan enerjinin üretildiği bir SMPS devresi arkadaşlar. Çıkışında bir voltaj elde ediliyor ve açıldığı zaman bu lazere gönderilerek lazerin kontrollü bir şekilde enerji alması sağlanıyor. Bu tarafa baktığımız zamansa şöyle devam edelim. Köşeden itibaren burada bir SMPS trafosu görüyoruz. Kondansatörlerden gelen enerji buradaki trafoda anahtarlanıyor. Anahtarlama işini burada yer alan link switch entegresi yapıyor ve trafonun çıkış kısmındaki diyotlarla doğrultma işlemi yapıldıktan sonra kondansatörler üzerinde düşük bir voltaj elde ediliyor. Bu voltaj bu devre kartının diğer sürücü devrelerinin çalışabilmesi için gerekli. Yine buraya baktığımız zaman ikinci bir kontrol entegresi görüyoruz. Buradaki kontrol entegresi ise devamında yer alan MOSFET'i sürmekte ve asıl güç devresini kontrol etmekte. Yani burada görmüş olduğumuz minik SMPS devresi asıl güç devresine düşük voltaj, yani VCC voltajı dediğimiz voltajı sağlamakla görevli. Yine buradaki soket aracılığıyla farklı yerlere de 5 volt gibi gerilimleri sağlamakta. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız ve anlatım şeklimizi beğendiyseniz sizler için elektronik kart tamiri kursları da hazırladık.
Bu kurslarda bu şekilde önünüze aldığınız herhangi bir elektronik devre kartı üzerindeki temel devreleri nasıl tanımlayabilirsiniz? Parçaların çalışma mantıklarını nasıl çözebilirsiniz? Bunları anlattık. Yine elektronik kartta sorun giderme yöntemlerini anlattık. Kursu sipariş vermek isterseniz videomuzun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayarak mağazamızı ziyaret edebilir. Seçtiğiniz kursları sipariş verebilir ve kredi kartı ile taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Yine aklınıza takılan noktalar olursa şu an videonun alt kısmında bir e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak detaylı bilgi de alabilirsiniz. Kart üzerinde ölçü aletini diyot moduna alarak ölçümlere başlayalım. Şöyle diyot modunu aldık. Bu şekilde bir kartta ilk kontrol etmeniz gereken noktalar en yüksek güç altında çalışan, en fazla stres altında çalışan parçalardır. Nedir bunlar? Soğutucuya bağlı olan parçalarımız, yani buradaki MOSFET ve diyotlar. MOSFET kontrol ettiğim zaman her üç bacağında birbirine kısa devre olduğunu görüyorum. Bu da parçanın arızalı olduğunu göstermekte. Devamında diyotlarımız var. Bu şekilde değer vermedi. Ters yönde ölçelim. 2 adet diyot kullanılmış. 450 değerini verdi. Burası da 448 değerini verdi. Diyotlarda herhangi bir problem görünmüyor. Burada bir sıcaklık ölçen komponentimiz var. Herhangi bir şekilde kısa devre vermiyor. Muhtemel yüksek bir ohmaj gösteriyordur ve ısıya duyarlı bir şekilde şurada zaten yolu izlediğiniz zaman sokete gittiğini görebiliyorsunuz. Şuradan 2 adet devre yolu gelmiş ve şuradan sokete doğru ilerliyor. Buradaki kontrol devresi tarafından buradaki soğutucu üzerindeki sıcaklık takip ediliyor ve cihaz o şekilde geri bildirim alıyor. Şöyle parçalarımız arızalı olduğu için bu karta enerji vermek tehlikelidir. Öncelikle kısa devre gördüğümüz parçaları yerlerinden söküp ardından karta enerji verip düşük voltajımız çıkıyor mu? Buradaki sürücü devremiz çalışıyor mu? Bunun kontrollerini sağlayalım. Burada soğutucuyla birlikte 4 adet parçayı aynı anda sökmek istiyorum. Çünkü burada parçaların ön yüzünden herhangi bir şekilde vida sökmek için tornavida ile erişmemiz mümkün olmaz. Doğrudan bu şekilde soğutucuyla birlikte bütün parçaları çıkartalım. 4 adet parça ile birlikte soğutucuyu komple yerinden çıkarttık. Burada MOSFET'in değişimi yapılacak. Üzeri de silinmiş. Yine buradaki diyotların üzerleri de silinmiş fakat çok da sıkıntı değil. Buradaki parçaların 3 aşağı 5 yukarı hangi akım değerlerinde çalıştığını tahmin edebiliyoruz. Şöyle bakalım, devre kartı üzerinde herhangi bir fiziksel hasar vesaire görünmüyor. Parçalarımız sağlam. Şöyle dirençlere de bakalım. Şuradaki direncimiz biraz zarar görmüş gibi. Şöyle bir ölçelim. Bu arada kartın üzerindeki direnç değerleri yazmakta. Ölçü aletini ohmaj kademesine aldım. Şöyle bir direncimizi ölçelim.
Fiziksel olarak hasarlı gibi duruyor. 0.9 megaohm, 990 kilo ohm civarlarına çıkmış. Altına baktığımız zaman şöyle yakından göstermek istiyorum. Direncin değerini 470 ohm 1 watt değerinde olduğunu görüyoruz. Fakat şu şekilde ölçtüğümüz zaman çok çok yüksek bir ohmaj değeri vermekte. Şöyle tam temas ettirdiğimiz zaman 0.9 megaohm gibi bir değer vermekte. Bu da parçanın hasarlı olduğunu göstermekte. Buradaki direncin değişimi yapılacak. Burada UC3842B PWM kontrol entegremiz var. Bu entegrenin değişimi yapılacak. Yine burada switching entegremiz var. Bunun da bacaklarından bir tanesi eksik fakat burası zaten ortak bir bacak. Parça çalışıyor mu çalışmıyor mu herhangi bir fikrim yok. Öncelikle enerji verip voltaj alabiliyor muyuz bakarız. Fakat buradaki sürücü entegrenin mutlaka öncesinde sökülmesi gerekir. Neden? Şöyle baktığımız zaman şurada kızarmış olan, yanmış olan dirençlerimizden şöyle göstermek istiyorum. Hani bu hale gelmiş. Bu dirençlerden devre yolunu takip ettiğimiz zaman bakın burada bu dirence giriş yapıyor. Bunun karşı tarafında şöyle göstermek istiyorum. Şuraya probu koyduğum zaman şöyle doğrudan buradaki entegreye giriş yaptığını görüyoruz. Yani buradaki dirençler aşırı akıma maruz kalmış ve bu dirençler doğrudan buradaki sürücü entegreye bağlantılı. Bu şekilde bir durumda bu entegrenin zarar görmemiş olma ihtimali neredeyse yok. O sebepten doğrudan entegrenin değişimi yapılacak. Entegreyi yerinden söktük. Yine aynı şekilde burada yüksek ohmaj veren direnci de yerinden söktük. Bu şekilde kart enerji verip şuradaki SMPS çıkış diyotlarında voltaj oluşuyor mu bunu kontrol edebiliriz. Kart üzerinde herhangi bir problem görünmüyor. Kartın 220 volt bağlantısı hazır. Enerjiyi açıyorum. Burada ışığım var. Işığım yanmadı. Şöyle bir çıkış voltajını kontrol edelim. Ölçü aletim voltaj kademesinde çıkış diyotlarına baktığım zaman herhangi bir şekilde voltaj okuması alamıyorum. Hiçbir şekilde voltaj yok. Şöyle bir giriş voltajını kontrol edelim. Şöyle direğin source bacakları arasına baktığım zaman herhangi bir şekilde voltaj göremiyorum. Bu da entegre ile kondansatörlerin arasındaki voltaj hattında bir problem olduğunu göstermekte. Kondansatörlerden şöyle bir voltaj ölçümü de yapalım. İki kondansatör arasına baktığım zaman 317 volt gerilimi görüyorum. Buradaki entegre bu kondansatörler üzerinden beslenmekte. Dolayısıyla kondansatörler ve entegre arasındaki hatta bir problem var. Hemen şöyle kondansatörlerin kenarındaki dirence baktığımız zaman buradaki entegreye besleme sağladığını görebiliyoruz. Şuradaki direnç. Tekrar enerji açıyorum. Buradaki direnç üzerine düşen voltajı görmek istiyorum.
Baktığımız zaman 317 voltun tamamı buradaki direnç üzerinde kayboluyor. Bu da direncin açık devre olduğunu göstermekte. Şöyle dirence bir yakından bakalım. Dirence yakından baktığımızda herhangi bir fiziksel hasar görünmüyor fakat direncimiz tamamen açık devre olmuş. Normalde burada düşük ohmajlı dirençler kullanılır. Hemen parçayı yerinden sökelim. Evet, direnci yerinden söktük. Tepeden baktığımız zaman herhangi bir fiziksel hasar görünmemesine rağmen alt kısımdan direncin tamamen yandığını görebiliyoruz. Bu da tespit edilmesi zor bir arıza. Yani tepeden baktığımız zaman şu şekilde direnç tamamen sağlam görünmekte. Özellikle tam şu şekilde duruyor. Kenarlardan bakarsanız belki yanık kısmı görebilirsiniz. Fakat yanık kısım tamamen alta gelmiş. Parçanın yenisiyle değişmesi gerekiyor. Buradaki direnç yandığı zaman genellikle buradaki sürücü entegrede hasar görür. Devre yolları da biraz zarar görmüş gibi. Direnci yenisiyle değiştireceğiz. Şöyle bu MOSFET'in düzeltiyorum, link switch entegresinin drain source bacakları arasından da bir ölçüm yapalım. Şöyle ölçü aletinin diyot modunu alıp herhangi bir kısa devre var mı yok mu kontrol etmek yararımıza olacaktır. Şu şekilde baktığım zaman 501 değerini veriyor. Herhangi bir problem görünmüyor. Fakat dediğim gibi çalışmama ihtimali yüksek. Çünkü buradaki direncimiz zarar görmüş, yanmış. Buraya yeni bir direnç koyup enerjiyi tekrardan verip voltaj çıkıyor mu kontrol edelim. Şu şekilde yeni bir direnci yerine ekledik. Karta baktığımız zaman da burada 10 ohmluk direnç kullanıldığını yazıyor. Hemen şöyle yeni direncimizi yerine lehimleyelim ve karta enerji verip durumunu gözlemleyelim. Şuralardan bir miktar flux koyup lehimlemek istiyorum. Buralarda watt olarak biraz yüksek wattlı, en azından 1 watt 2 watt gibi dirençler kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü buralar üzerinden akım geçiren devreler. Şöyle bacakların fazlasını da alalım. Sinyal hatlarında düşük watt değerine sahip dirençler kullanabilirsiniz. Herhangi bir sorun olmaz. Fakat bu şekilde akım hatlarında mutlaka wattlı direnç kullanmaya özen gösterin. Isınıp zarar görebiliyorlar. Şöyle büyük kameraya geçelim. 220 volt bağlantımız hazır. Enerjiyi açıyorum ve ışığımız yandı. Bu da buradaki link switch entegresinin çalıştığını göstermekte. Muhtemel diyotlarda da voltaj görebiliriz. Şöyle kontrol ettiğim zaman 13 volt. Şuraya bakıyorum. 10 volt, farklı farklı voltajlar çıkıyordur.
Son diyota baktığımız zaman da 4.94 volt gibi 3 farklı voltajın buradaki diyotlarda çıktığını görebiliyoruz. Herhangi bir sorun görünmüyor. Burada önlem amaçlı entegremiz ve çevresi biraz zarar görmüş gibi. Entegreyi de yenisiyle değiştireceğiz. Kartın genel olarak bir yenilenmesini istiyoruz. Link switch entegresi de değişecek. Yine burada 3842 PWM kontrol entegremiz var. Bu yerine koyulacak eksik olan dirençler ve yanmış olan MOSFET de yerine koyulup kartın onarımı tamamlanacak. Hemen parçaları yerlerine yerleştirelim. Evet, kart üzerinde parça değişim işlemlerini tamamladık. 220 volt bağlantımız da hazır. Enerji verip son olarak tekrar deneyelim. Işığımız yandı. Burada bu entegrenin çıkış verebilmesi için mutlaka buradaki kontrol ünitesinden bir feedback alması gerekir. Dolayısıyla kartın bu kısmını ölçemiyoruz. Şöyle bir voltajlarımızı kontrol edelim ve takipçimize geri gönderelim. Durumunu takipçimiz cihazına taktıktan sonra değerlendirecektir. Şu şekilde baktığımız zaman bütün voltajlarımız stabil bir şekilde çıkıyor. Herhangi bir problem görünmüyor. Kontrol ünitesi de takıldıktan sonra kartın buradaki ana güç devresinin çalışıp çalışmadığı kontrol edilebilir. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.